Evet, cümleten selamun aleyküm beyler. Evet beyler, oyanlar. Evet. Bugün yine sizlerle birlikteyiz beyler. Evet, bugün yine bu abi lanet oyundayız. Ulan az önce bu şey bende kapalı gözüküyordu. Açılmış abi. Neyse, boş verelim. Abi bildiğiniz üzere abi ekmek abi 3,5 4 lira, hatta 5 liraya kadar çıktı abi. Un da pahalandı, 400 lira oldu. 400 liraya abi cukka sağlam yaptılar. Yani bildiğiniz üzere abi her şeye zam geldiği için abi masomo'da şu şarkıdan, şu özel tekliflerden başlayalım abi. Osamu da abi tekliflere zam getirdi abi. Bak bu birinci sezon abi 27.99. İkinci sezon 34. Üçüncü sezon aynen 44. 44. Üçüncü sezondan aynen 44, aynen öyleydi. Abi üçüncü sezondan 8. sezona geldi abi. Buradan 70 lirayı koydular abi. Bak bu 70 lira olmuş abi sezon bileti. Şimdi tekliflere de zam gelmiş. Bu tekliflere geçelim abi. Saçma sapan teklifler almaya da değmez. Boş verelim abi. Şimdi abi bak. Bak 350 lira bu teklifi yapmışlar beyler. <laughs> Valla bunu kim alır ya? 350 lira. Aynen zam yapmışlar beyler. Masomo çıldırmış abi. Şu teklif mesela 210 lira. 199 lira mıydı neydi abi? 210 liraya çıkarmışlar. Bu teklif 54 mü neydi? 54 aynen, 54 müydü 44 müydü neydi? 70 lira yapmışlar. Aynen bu 11 liraydı. 17 koymuşlar. Bu da 44'tü. Aynen bunu da 70 yapmışlar. Aynen bu da 49 yapmışlar. Bunu da etkinlik karakterini zaten boş veriyoruz. Bir de çarka geçelim beyler. Çark 1.99'lu 3 lira yapmışlar. 2 liraydı 3 lira yapmışlar. Bir lira zam getirmişler. Bir de beyler bakalım. Başka aynen antrenör beyler. Antrenör şunları bir geçelim beyler. Bunlara zümrüt de yapmışlar. Destansı antrenörü de zam getirmişler beyler. Destansı antrenör beyler 11 liraydı. 17 lira yapmışlar. Başka neye örnek verebiliriz? Abi şu zaten oynamaya değmez.
Maçın oyuncusunu da işte boka sarmış. Her şey aynen. Her şey abi boka sarmış. Evet. Bu da abi 22.99'u 35 lira yapmışlar. Koymuşlar çocuğu. Bir de abi saçma sapan etkinlikler getirmişler. <laughs> Abi ben görünce var ya çıldırdım ya. Bu ne dedim. Ağzını satayım. Ne biçim etkinlikler bunlar dedim. Abi turnuvaya falan geçelim abi. Her sonraki işler. Abi şuna bakar mısınız? 3000 elmas harca 15, 10 daha 25. Aynen. Toplamda 3000 elmas harca 30 joker kartı koy diyor abi. 30 joker kart abi. Hangi karakteri tamamlayabilirsiniz? Şimdi. Aynen. Aynen 30 joker karta beyler. Savaş ayısını alabilirsiniz. 3000 elmasa savaş ayısını <laughs> alabilirsiniz. Tabii ki de savaş ayısı da çöp bir karakter abi. <laughs> Abi ya böyle bir şey olamaz ya. Evet. Elmas alana geçiyoruz. Sıra geldi Zümrüt Kralı'na. 1700 Zümrüt harca baba, 30 joker'i kap diyor. Bu da saçma sapan bir etkinlik beyler. Ödül de beyler 30 siber komutan neyinize yarar? Hiçbir işinize yaramaz beyler. Zaten çoğu kişi siber komutana 7 level koydu beyler. <laughs> Bu da beyler bakın. 1,5 milyon altın harca beyler. 1500 şans kartı, 1000 şans kartı 2500 oldu. Bir de 5 3x al, al diyor abi. Yok abi yok. Yok. Değmez. Harbi diyorum değmez. Masa bu çıldırdı beyler. Ekonomi kötüleşti, her şeye zam geldi. Masa baba dedi ki ya biz bu fırsattan istifade, biz de bir cukkamızı sağlam alalım. Biz de bir zam yapalım. Biz de bir zam koyalım dedi abi. Zam yaptı. Evet. <laughs> Evet. Bir de günlük güç ödülü bak evvelden ultra pakette mega'ya düşürmüşler beyler. Evet. Şu cebini doldur önceden 10 dakikada bir yenileniyordu. Şimdi abi 2 saatte bir yenileniyor. Şunlarda da sıkıntı yok. Şu neymiş ya? Şuna bakalım. Yani şu neymiş abi? Teklifleri görülüyor. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum? Evet, buradan bu görevleri yapıyoruz. Elmasları kapıyoruz. Yalan oğlum. Yalan. Yalan söyleme masamı. Kandırma bizi. 10 bin elması beleşe vermezsin sen. Anca kardeşimiz palavsın. Ben onu size hesabınızı 10 bin elmas aktarayım. Bakın beyler. Bakın. Nerede o? Heh.
Evet, aynen. 100 elmas beyler 35 lira. 300 elmas 85 lira. 700 elmas 170 lira. 1500 elmas 330 lira. 4000 elmas 850 lira. Boy. Boy. Abi. <laughs> En avantajlı bir de diyor abi. Avantajını satayım ya. 9000 elmas 1700 lira. Abi 1700 var ya, bir emekli maaşı ya. Vallahi billahi ya. Adamlar 1700 lira yapmış abi, böyle bir şey olamaz ya. Bir de artı 2000 satın alma diyor abi, böyle bir şey olamaz. Bak önceden var ya bu 900, aynen 950 liraydı. Ne oldu abi? 1700 koydular. Evet. Altınlarda bir değişiklik yok. Ha, paralara bakalım bir dakika. Aynen paralarda da değişiklik var. Aynen 300 küsür bir liraydı abi. 500 liraya koymuşlar. 100 para yok abi, değmez. Almaya bile değmez. Evet, başka nelere gösterebiliriz? Başka bir şey gösteremeyiz. Yani sezon biletini göstereyim beyler. Abi çöp ya. Abi Joker kartları da anladık da Joker kartlar da çöp oldu artık. Abi 2 ultra <laughs> abi 3 bak 1000 önceden var ya 1000 TF bulmuş veriyordu, 10 ultra paket falan filan veriyordu. Güzel ödüller veriyordu. Şimdi abi 70 lira koy, bu çöpleri al diyor. Evet, videomuz kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Evet beyler, biz de boykot yapalım dedik. Boykota girdik. Ya boykotun da anasını şey yapayım ya. Üf. Neyse abi, şöyle bir değişik bir karakterle şöyle bir maç atalım. Bu karakterle bir maç atalım. Değişik bir karakter olsun ya abi ya. Her gün flash flash olmuyor. Yok. Bunları yok abi. Bunları özelleştirmişler. Şöyle ne yapabiliriz, hangi karakterle? Şöyle kutsal savaşçı ya da galaksi yok. Aynen bir kutsal savaşçıyla atalım ya. Şöyle bir kızıl pelerini tak abi. Şöyle bir değişik bir ayakkabı yok mu? Ha, şu ayakkabımız varmış. Şunu da takalım. Şu ayakkabıyla bir oynayalım. Aynen şapka takmıyor. Gözlük. Değişik bir gözlük yok mu lan? Şu gözlüğü takalım. Kuyruğumuzda abi ne kuyruğu olsun, ne kuyruğu olsun. Ejder olsaydı güzel olurdu ama ejderimiz yok beyler. Ejderi de bu arada 120 liraya koymuşlar. Neyse abi, bunu da alalım beyler. Şöyle bir maça girelim. Evet.
Kaç dakika oldu videomuz? 9 dakika oldu. 11 dakikaya tamamladık arkadaşlar. Oh, üşüyoruz beyler ya. Evdeyiz şu an. Yalnız abi. Ev soğuk abi zaten. Ulan zaten yalnız abi. Ne buradayız. Evet. Ne oldu oğlum? Şarjda da bir sıkıntı var abi. Cihazda bir sıkıntı var. Video şey yapmıyor. Şöyle abi. Öf. Vallahi billahi yani ne diyeyim beyler. Ekonomi kötüleşti, ekonomi battı. Yani her şeye zam geldi. ETM'ye zam geldi. 120-200 lira oldu. Masomo da dedi ki biz de bir fırsattan istifade şu ekonomi kötülüğünden istifade biz de bir zam yapalım. Cukkamız iyice, iyice sağlamlaşsın. Dedi ama yaramaz beyler. Para yatırmazlar. He, para kim yatırır beyler? Yabancılar yatırır, Araplar yatırır yani. Araplar da artık <laughs> para yatırmıyor ya. O Araplar da artık şey oldu, bıktı bu oyundan. Araplar da artık bıraktı. Mesela evvelden beyler global birincisi vardı. Abi global birincisi Hakan Tekeoğlu'ydu. Abi Türktü. Hakan Tekeoğlu da bıraktı abi ya. Hakan Tekeoğlu da gitti. Yani abi herkes bırakacak. Herkes bırakıyor abi bu oyunu. Cılkı çıktı abi, cılkı çıktı. Harbi diyorum, cılkı çıktı. Yani herkes bir bak, kaç kere boykot yapıldı o oyunda beyler. Kaç kere boykot yapıldı. Boykotlara masomo duyunca bir dedi ki biraz fiyatları indirelim, ondan sonra yükseltiriz dedi. Ama abi yükseltmen işe yaramadı. Harbi diyorum, işe yaramadı. Yani parası olan zevkine para basan abi, zevkine de para basmayın. Harbi diyorum, zevkine de para. Zevkine olsa bile bu oyuna para yatırmayın. Gidin, gidin beyler, PUBG'ye yatırın falan filan. Bak bu oyun hariç her oyuna yatırın. Bu oyun hariç her oyuna yatırın. Vallahi billahi bak diyorum. Bu oyun hariç her oyuna yatırabilirsiniz para. Ama bu oyuna yatırmayın beyler. 9000 elmas 1700 lira ya. Abi sen 1700 liraya gider abi 12 liraya dalırsın, bir aylık alışverişini yaparsın abi bol bol. Abi gider alışveriş yaparsın, bir alışveriş yaparsın 1700 liraya ya. Vallahi billahi ya. Yani değmez beyler, değmez. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş beyler. Evet beyler, 11 dakika oldu. Görüşürüz. Kendinize hoşça kalın. Bol neyse bol cevaplı günler diliyoruz. Yani masomo da cılkını çıkarttı. Masomo da zıvanadan çıktı. Hükümet de zıvanadan çıktı. Ne olacak? Halimiz belli değil abi. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.